Hepimiz bir yerden elektriğimizi, varsa doğalgazımızı alıyoruz. Bu sözleşmelere bakın. Fiyatınız nedir? Fiyatınız yükseldi mi? Başka imkanlar var mı? Enerjiyi, elektriği veya doğalgazı başka bir şirketten alma imkanınız var mı? Bunu öncelikle bir değerlendirin derim. Her gün duş alıyorsanız on dakika yerine bunu beş dakikaya indirerek bir tasarruf sağlayabilirsiniz. Veya Strahler dediğimiz küçük aletçikler var. Onları da musluklara takarak sudan yüzde elli tasarruf edebilirsiniz. Pencerelerin her gün açılması, on dakika boyunca açılması, pencereler açıkken kaloriferin kapalı olması önemli. Kaloriferlerde bir derece bile kaloriferi aşağı doğru ayarladığınız zaman enerjiden yüzde altı tasarruf etmenizi sağlar. Buzdolaplarında buzlanmaya dikkat edin. Tencerede su kaynatmak yerine Türkçe'de kettle diyoruz, Almanca'da Wasserkocher, onu kullanabilirsiniz. Bu da enerji tasarrufu sağlar. Lamba olarak L E D lambalar tercih etmenizi tavsiye ederim. Onlar da ışıklandırmada yüzde yetmişe varan tasarruf sağlamaktadır. Kısacası vatandaşlarımıza ve insanlarımıza verebileceğim tavsiyeler bunlar. E, ne kadar biz insan olarak dikkat edersek o kadar az enerji harcarız. Bu da bütçemize, cebimize yansır.
Also es gibt immer noch zwei Alternativen, aber es ist nicht mehr so wie vor einem Jahr.
Özellikle doğalgazda yüzde altı yüze yakın bir fiyat artışı oldu. Ee, elektrikte ise yüzde yüzü geçtik. Bu da demek oluyor ki Almanya'da e, resmi rakamlarla yaklaşık yüzde dokuz on civarında bir enflasyon olduğundan bahsediliyor. Ama enflasyonun bir numaralı müsebbibi tabii ki enerji, doğalgaz fiyatları.
Meistens machen wir immer Standby, aber eigentlich richtigerweise, um Energie zu sparen, abschalten.
Bizim ümidimiz bu fiyatların biraz daha stabilize olması ama tabii şu da bir gerçek. Yani savaş ne zaman bitecek bilmiyoruz. Bu böyle devam edecek mi bilmiyoruz. Ee, tekrar bir e, peak yaşar mıyız? Yani fiyatlar tekrar ciddi anlamda çıkar mı bilmiyoruz. Yani bir ara öyle bir duruma gelmiştik ki inanın her gün fiyatlarımızı güncellemek durumunda kalıyorduk. Örneğin geçen seneden bu seneye e, bir işletme e, çok yüksek miktarda doğal gaz harcayan bir işletmenin giderleri beş altı katı arttı. iki bin euro ödeyen bugün on bir on iki bin eurolardan bahsediyoruz her ay. Bunları uzun vadede tabii ki işletmelerimizin kaldırması çok zor. Dolayısıyla bu frenin gelmesi biraz e, insanlarımızı ve işletmelerimizi rahatlatacağını düşünüyoruz. E, ümit ediyorum ki şimdiki son haftalardaki bu e, fiyatların inme trendi devam eder ve ümit ediyorum ki bu doğal gazdaki Gaspreisbremse dediğimiz frenleme elektriğe de gelir ve böylelikle biraz daha hani normal şartlara, e, kaldırabileceğimiz şartlara ulaşırız. E, işletmelerin önceki şu an bir fiyatına bakıyoruz, sözleşmelerine bakıyoruz. E, gerekirse e, daha uygun, daha iyi bir fiyat bulabilirsek e, daha iyi fiyat veriyoruz. E, ikinci önemli bir husus ise devlet e, bu gibi kurumlara e, nasıl destekler sunuyor? Bununla ilgili e, Danışmanlık hizmetleri veriyoruz ve gerekirse yardımcı oluyoruz. Bir bağımsız biz enerji mühendisi gönderiyoruz. O enerji mühendisi örneğin şirketteki bütün enerji giderlerine bakıyor, raporunu hazırlıyor. Bu rapor sayesinde de işte işletme ne gibi yerlerden tasarruf edebileceğini görmüş oluyor ve dolayısıyla daha az enerji harcamaya yönlendiriliyor bir, bir bağlamda ve bunu devlet destekliyor. Lojistik firmaları e, taşımacılıktan bahsediyorsunuz. E, tabii onlarda daha çok bu işte benzin e, giderleri, e, akaryakıt giderleri ön planda e, oluyor. E, yani onlarla ilgili e, bilemiyorum. Yani ümit ediyorum ki bu e, akaryakıt fiyatları şu an e, belli bir seviyede ama ciddi anlamda tabii geçen seneye nazaran e, çıktı. Ee, orada da e, mümkün mertebe e, artık e, taşımacılıkla ilgili ne kadar araçları varsa e, en az e, akıt, e, akaryakıt harcayan araçlara yönelmeleri, e, varsa imkanlar elektrikli araçlara yönlen, yönlenmeleri, e, bu gibi şeyler e, tavsiye edebiliyoruz. Yani ne kadar optime edebilirlerse e, araç filolarını o kadar kendileri için tabii ki iyi olur. Tabii özellikle bu enerji e, krizinin ilk başladığı dönemlerde e, hakikaten böyle komik veya tuhaf diyebileceğimiz tavsiyeler geldi. İşte e, her gün duş yapacağınıza işte iki günde bir yapın, üç günde bir yapın, işte efendim şunu kullanmayın verin gibi. Ama aslında bunların hiçbiri tabii ki e, çözüm değil. E, şimdi çözüm için e, her ne kadar e, politikacıların, siyasilerin belli kısmı tuhaf e, öngörüler veya tavsiyeler yapsa da e, bir şekilde işletmelere destek vererek, bir şekilde e, fiyatı sabitlendirerek e, çözüm önerileri yapmak isteyen de bir kesim var. Yani burada hiçbir şey yapılmıyor da değil tabii. Bir şeyler yapılmaya çalışılıyor ama genel anlamda da ben şahsen şuna da karşıyım. Hani piyasanın da belli bir kuralları vardır. Piyasaya da devletin yani cidden müdahale etmesi de e, piyasadaki bazı e, sorunlara yol açabilir. Yani sonuçta biz e, demokratik bir ülkeyiz. Demokratik bir ülkede serbest piyasa ekonomisi vardır. Serbest piyasa ekonomisinde mesela az önce bahsettiğimiz bu doğalgaz freni bile aslında normal şartlarda olmaması gereken şey. Rusya'ya karşı bir doğalgazda yüzde altmış bir bağımlılık oluştu. Eğer e, bu yenilenebilir enerji kaynaklarında istenilen seviyeye gelebilseydi e, bu durumlarda olmayacaktık. Şu an yüzde kırk kırk beşlerdeyiz. Yani yine Almanya çok iyi bir durumda. Yani diğer ülkelere nazaran ama e, ister istemez yine yüzde yüz değil. Ee, ama bu politika devam ettirilecek. Öyle veya böyle devam ettirilmesi gerekiyor. Yani enerjide biraz daha bağımsız olma konusu mecbur olması gerekiyor. Bu sadece e, şey Almanya için geçerli değil. Türkiye için de, özellikle kendi vatanımız Türkiye için de çok geçerli. Yani enerji politikaları çok önemli. Ne kadar bağımsız olursanız o kadar güçlü güçlüsünüz demektir.
Gerade die türkischen Unternehmer und Unternehmerinnen sind natürlich sehr vernetzt und äh, dadurch ähm, ist es bei mir auch so gewesen, dass, wenn ich einmal den Fuß drin hatte, ähm, ich da ordentlich weiterempfohlen wurde und äh, gerade im äh, äh, türkischen äh, Unternehmer sind viel im Gastronomie- und Hotelleriebereich ähm, unterwegs. Das ist das, was ich gemerkt habe, und äh, das sind auch die beiden Bereiche, wo da, äh, wir auch am besten weiterhelfen können äh, durch das Energieaudit. Also es gibt verschiedenste Fördertöpfe. Ich glaube, es gibt mittlerweile über dreitausend Fördertöpfe der E U zum Thema Energie. Ähm, es ist ein riesiger Dschungel, der sich da, ähm, der da entstanden ist, ein Förderdschungel sozusagen. Und wir nehmen halt eben auch Unternehmer an die Hand, jetzt nicht für die Fördermittelberatung, aber für unser Förderprogramm, ähm, was sehr unkompliziert und sehr leicht zu beantragen ist. Das ist innerhalb von zwei Minuten losgeschickt. Ähm, da braucht's nur Standardangaben von dem Unternehmen. Und, ähm, die Anforderungen sind zehntausend Euro netto Energiekosten pro Jahr. Ab da geht dieser Fördertopf los, äh, bis maximal zweihundertfünfzig Mitarbeiter und, äh, bis maximal fünfzig Millionen Euro Umsatz in zweitausendeinundzwanzig. Das sind so die drei Kriterien, die erfüllt werden müssen. Ähm, ist das erfüllt, dann steht der Förderung eigentlich nichts mehr im Wege. Das Förderprogramm gibt's schon seit zweitausendfünfzehn. Jetzt die letzten Jahre war es eigentlich immer so ein bisschen ein Exotenprogramm für Leute, die sich halt besonders damit, äh, beschäftigt haben. Jetzt ab zweitausendeinundzwanzig, wo die Energiepreise aber angefangen haben, äh, rasant anzusteigen, ist das eben auch für jedermann relevant. Also, ähm, <clears throat> wir haben davor um die vierzig, fünfzig Aufträge im Monat gehabt. Äh, jetzt haben wir weit über zweihundert, weil einfach die Nachfrage natürlich deutlich höher geworden ist und, äh, jetzt jeder Betrieb vor der Frage steht, ähm, wie komme ich aus dieser Krise raus, wie kann ich die Schlinge um meinen Hals wieder, äh, lösen und am besten von mir werfen. Und gerade das Thema Energie hält natürlich jetzt, äh, die Unternehmer im Würgegriff. Also einige Unternehmen sind da tatsächlich existenzbedroht. Ähm, was mir immer leid tut, das in der Praxis zu sehen, wenn man wirklich auch die Kunden teilweise f-, schon viele Jahre sieht, äh, kennt und jetzt sieht, was die Energiekrise oder die aktuellen Energiepreise mit dem Unternehmen machen, das ist schon wirklich eine blöde Geschichte aktuell. Für einen Dienstagabend in Berlin war deutlich mehr los, als ich gedacht habe. Es ist ja aktuell, äh, sehr, ja, sehr angenehm auch draußen, deshalb, ähm, je besser das Wetter, desto weniger Teilnehmer haben wir eigentlich in der Regel bei solchen Veranstaltungen. Aber heute war das, äh, die ganze Veranstaltung voll und sehr positiv und, äh, das war uns auch wichtig, den, ähm, Grundgedanken weiterzugeben, positiv aus der Energiekrise rauszugehen, nicht nur rumzuheulen, das wird genug in Deutschland, sondern zu schauen, wie kommen wir weiter, wie kommen wir voran und, äh, das kam, glaube ich, sehr gut an und, äh, ein super, super tolles Publikum natürlich heute auch.